Neyin var? Bildiğimiz klasik düğün stresi mi?
Yani hep anlatırlardı. Böyle aman ne bileyim içimde böyle bir boşluk hissi.
Ay ben de istiyorum o boşluk hissinden ne olur.
Ay tamam çiçek senin Sedef, tamam.
Bence yalan o bu arada. Yani iki tane düğünde çiçek yakalamışlığım var. Ama gel gör ki sonuç sıfır.
Ee, şey, bugün senin kuzenin bana çok tuhaf bir şey söyledi.
Nasıl yani? Ne dedi?
Birisi ona benden uzak durmasını söylemiş.
Yakın mı duruyordu ki?
Yo. E. Ben de işte onu anlamadım zaten. Yani niye biri gidip böyle bir şey söyler ki?
Ne diyelim peki?
Şimdi Nehir'cim, baban da burada. Ee, izin ver o da gelsin. Bak buraya kadar senin için gelmiş. Falan desek.
Kabul edeceğini sanmıyorum.
Kasım amca.
Heh.
Gelsenize ya.
Ha denize mi?
E hadi ya.
Tamam dur. Şey, e, e, Nergis hadi. He?
Ben kederden neşeye senin kadar hızlı geçemiyorum canım, sağ ol.
Nergis ama yani sen de eğlendiğimiz her an e, suç oluyor senin gözünde ya.
Evet. Azem'e karşı işlenmiş bir vicdan suçu.
Peki o zaman denize girsem e, ama eğlenmesem mesela olur mu? Çünkü çok sıcakladım da.
Gir Kasımcığım, hadi gir.
Heh?
Gir.
Heh, tamam sağ ol. Geldim. Nergis!
Cihan.
Hayırdır ya düğün günü? Dedim böyle dolaşır mı?
İşler bir türlü bitmiyorsa.
Hayırdır bir şey mi oldu?
Aslında sana bir şey soracağım. Sen Semiramis'e bir şey söylemişsin.
Ne söylemişim?
Biri sana Semih'den uzak dur mu dedi?
Yok ya düğün günü sen ne yapacaksın bunları? Boş versene.
Yani kim söyledi? Arcan mı?
Yok ben kızın dikkatini çekmek için söyledim de. Hata ettim kusura bakma. Yapmamam gerekir. Özür dilerim.
Aslında kim söylediyse haddini aşmış. Fakat maalesef ben de aynı fikirdeyim. Yani bu insanlarla bu kadar içli dışlı olmazsanız grup olarak iyi olur. Beni anlıyorsun değil mi?
Tabii tabii anlıyorum. Herkes yerini bilmeli.
Yapma Özgür. Sen benim kardeşimsin. Senin yerin benim yanım. Ben ben sadece yalanımız çıkmasın diye... Bak evlendikten sonra zaten her şeyi anlatacağım. Ve ortada dert falan kalmayacak.
Aha. Dertler bitecek.
Nehir. Ya bir sorun var.
Ne oldu?
Mahur Hanım seni yanına istiyor. Acil. Hani böyle büyük harflerle acil. Yanına iki tane ünlem işaretiyle acil. Gel.